Şöyle çamur deryasını dolduruyorsun abi. İçine. Abi bu aracın ne işi var trafikte ya? Koyun yumurtası, kalp, böbrek.
Red chili, chili small, chili small.
Small, small.
Okay.
Abi balık pişmeden yiyorlarmış. Yok dedim, onu da yapmam ya. Bak ayağını arasına koydu. Beyine bakın. Vay. Alev Show. Midem şu an Şampiyonlar Ligi. Karışık abi. Kimi ararsam var. Abi binanın eskiliğine bakar mısınız ya? Burada insanlar yaşıyor ya. Evet, yeni bir videodan herkese selamlar. Bu akşam ne yapıyoruz? Pakistan'ın sokak lezzetlerini deniyoruz. Burası Burn Caddesi. Burn Caddesi Pakistan'ın bütün lezzetlerinin bulunduğu bir cadde.
You want to try like small, small portion,
Sağlı sollu dükkanlar var ve hepsi yemek üzerine. Şimdi biz de hepsini tek tek deneyeceğiz.
but we can have
Aklınıza gelebilecek her şey bu caddede var. Hepsinden az az yiyeceğim ki doymamak için. Hepsini tatmak istiyorum. Bakalım ne kadar ve ne yiyebileceğim. Nerede durabileceğim? Çünkü midemi de bozmak istemiyorum. Bu arada bana eşlik eden Sara ve Z. Sara ve Z çifti bana eşlik edecek. Benimle geldiler onlar da. Beraber deneyeceğiz. Onlar Pakistan'da yaşıyor. Karachi'de yaşıyorlar. Burada bana çok yardımcı oldular ikisi de. Karşıdan çıkan dumana bakın. <laughs> Felaket bir duman var karşıda. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Yağda mağda yapıyorlar ama. Oil.
no oil, water, mix, masala.
You name.
See, see, see this.
Sos gibi bir şey herhalde bu.
Name Golgappa, Pani Puri,
Çamur gibi valla. Panipuri.
Yeah,
Panipuri.
Golgappa, Pani Puri.
Okey. Panipuri deneyeceğiz şimdi.
I'll show you.
Aa.
Okay. Okay.
Aa. Abi bak içinde şunun nohut mohut var. Sos mos var, tamam mı? Bunu böyle sokuyorsun. Dolduruyorsun şöyle. Direkt, direkt special. Abi. <laughs> Yani söyleyemiyorum ama şöyle çamur deryasını dolduruyorsun abi. İçine. Okey. <laughs> Abi çok kötüydü ya. Good, good. <laughs> Good Z.
Very good.
<laughs>
We like.
Yeah, I love it.
Abi bunu seviyorlar ama ben sevemedim ya. Ya şu suyu beğenmedim. İnanılmaz kötü tadı var.
<laughs> Zil seyrediyor. <laughs> Şimdi başka bir şey daha deneyeceğim. Abi onu denedim ama o hiç sarmadı ya. Bana göre değil. Vallahi buradakiler bayılıyorlar. Sevdiler. Ben sevemedim ya. Ah, this? What's this?
Katakat.
Ah, okay, try, try. Katakat try.
Try after.
Okay. Katakat da ne biliyor musunuz? Ciğer, dalak, kalp, beyin, koçun şeyi, yumurtalıkları. Onların hepsini alıyorlar, böyle kokoreç gibi yapıyorlar. Ondan sonra da katakat diyorlar adına. Ha, ne, what's this?
Mantu. Mantu.
Mantı. Aa, okay.
Mantu. Yeah.
Okay. Çok zaman olur dedi. Daha hazır değilmiş. Burayı iptal ettik. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Live fish. Live fish. You catch, eat.
Oh, live fish.
Live. Live, live, live.
No, no, no.
Why?
No, no. Live fish eat.
Yeah.
Live.
Yeah.
Live.
Yeah. It's really good.
Cooking? No cooking?
No cooking. Just live.
Aa, fire, fire.
No, nothing. Joking.
<laughs> Abi balık pişmeden yiyorlarmış. Yok dedim, onu da yapmam ya. Tamam, deneyeceğim her şeyi ama o kadar da değil abi. Pişmemiş balığı yemem yani. Şimdi burada Pakistan'ın en yerel yemekten birisi varmış. Pan kebap adı. Şöyle bir şey. Şimdi birazdan bunu deneyeceğiz bakalım. Pan kebap deneyeceğiz. Şöyle bir yemek. Geçen ben bunu denemiştim ha. Şimdi şöyle ban kebap diye bir şey aldım. Şöyle bir ekmek veriyorlar. Şöyle ekmek. İçinde de şöyle pankek gibi bir şey var. Yumurtalı olabilir. İçinde soğan var. Bir de böyle bir de sos var. Şimdi bunu deneyeceğim. This sos.
Chutney.
Sosa bandır abi. Biraz da bundan alıyorsun şöyle. Biraz da bundan. Soğan aldım. Şöyle sosa da batırdım. Bu fena değil. Bu iyi. Good. Bak bu fena değil. Bunu yerim. Ama o ilk denediğim kötüydü. Pan kebaba da şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir pan kebap. Pankekin kebap hali işte. Abi soluksuz yedim. Hepsi bitti. Güzeldi. Bunu tavsiye ederim. Bu fena değildi. Şimdi Halim diye bir şey söyledik. Yemeğin adı Halim. Hatta şurada da tabelası da var dükkanın. Halim yazıyor. Karachi Halim. Karachi'nin meşhur yemeklerinden.
Chicken, beef.
Ha, chicken beef. Bunu nasıl yapıyorlar söyleyeyim size. Bu aslında tavuk. Tavuğu çok fazla kaynatıyorlar. Kaynattıktan sonra bu hali alıyor. Çok fazla kaynamış oluyor. Şimdi onu deneyeceğim. Şimdi şöyle Saray'a vereyim ben kamerayı. Direktör. <laughs> Şöyle katımsı bir şey.
Oh, no, no, no. You have to put this.
Ha.
Şöyle bir de bir sos var. Bu aslında soğan. Kurumuş soğan diyebilirim buna. Evet, soğan bu. Limon. Limon sıktım biraz. Şöyle bir de şundan atayım 2-3 tane. Tamam, şimdi şöyle bir karıştıralım. Şimdi halimi deniyorum. Halim güzel. Halimi yerim. Tavuk tadı geliyor. Böyle mercimek çorbası gibi. Yani böyle güzel. Tadı güzel. It's good. Mercimek çorbasına benziyor. Ya bundan yerim. Bunu beğendim. Güzel. Bunu beğendim. Bunu yerim. Bu güzel. Bunu tavsiye ederim. Fena değil. Halim güzel. Şimdi karşıya geçmeye çalışıyorum. Abi nasıl geçeyim Allah aşkına ya. Arkamdan gelenlere bak. Önüme bak. Ya karşıya geçmek burada harbiden çok zor bir olay ya. Gözlerimden su geliyor böyle sildikçe. Ve yakıyor yani. Acıyor artık gözlerim. Hava çok kötü abi. Egzoz kokusu her yerde. Şimdi katakat diye bir yemek deneyeceğim, tamam mı? Onu arıyoruz. Anlatacağım nasıl bir şey olduğunu. Bakın burada da chicken no.
No, no, no.
Turkey Sam.
Sajji, Sajji.
Ha, sacı. Name sacı. Şöyle odun ateşinde tavuk yapıyorlar. Adı sacıymış bunun. Ama güzel ya. Odun ateşinde yapıyorlar ama denemiyorum onu. Türkiye'ye benzer diye zaten. Türkiye'de aynı lezzet var. Ben buraya özel bir lezzet arıyorum.
Karachi, best, best Katakat.
Hı. Aa, okey, try.
Best Katakat. But Katakat?
Yes.
He wants to try Katakat.
Abi en iyi katakata burası yapıyormuş. Bakın nasıl oluyor, ben size anlatayım şimdi. Bakın burada böbrek var. Bu kalp. Bu koyunun yumurtalıkları. Şurada beyin var. Mix bro.
कैसे हैं?
Mix yapalım.
Mix everything, yeah?
Yes, mix. Bak beyin de koydu oraya. Hazırlanması bir yarım saat falan sürüyor bunun.
हाँ, सब बोला mix. तुर्की जा रहा है आपका vlog, हाँ?
Abi bak koydu. Koyun yumurtası, kalp, böbrek.
Chili small, chili small.
Small, small. Beyin de koydu. Beyin de koydu oraya. Tamam. Şimdi hazırlamaya gittiler. Buna katakat demelerinin sebebi bizim aynı kokoreç gibi. Sürekli böyle zırhlıyorsun ya. Bunlar da sürekli zırhladığı için katakat diyorlar.
Karachi best Katakat, best.
Ha, okey.
Cafe Laziz. Cafe Laziz, Karachi, best Katakat, best.
Okey. Okey bro. Karachi'nin en iyi katakat dükkanı burasıymış.
कितने थे? 12 थे ना, 13 हो गए। हाँ, लिखो इसमें 13।
Beyine bakın. Şimdi hazırlanmasını bekleyeceğiz. Bir yarım saat falan sürebilir. Abi bu aracın ne işi var trafikte ya? Allah'ım her gün şaşırıyorum ya. Katakat geldi. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. İçinde koç yumurtası var, kalp var, beyin var, böbrek var. Kokoreç gibi yapıyorlar bu şekilde. Şu an Z yiyor. Z tabii bunu seviyor. Bir de ben deneyeceğim şimdi. Z'den yardım isteyeceğim. Z direktör. You direktör. Şimdi deniyorum bakalım. Katakatı deniyorum. Şöyle ekmeği alıyorsun. Tadı oldukça iyi. This ha, sos.
Yeah.
Sosu da şöyle döküyorsun üzerine.
Yogurt, yogurt, yogurt.
Yoğurt. Yogurt. Bizim yoğurda benziyor. Sulandırılmış yoğurt. Şimdi biraz yoğurt koydum. Katakat oldukça kokoreçe benziyor. Resmen sanki kokoreç yiyorum. Aynısı. Tadı çok iyi. Tuzu, acılığı var ya, o kadar iyi ki. Kesinlikle Pakistan'da yediğim en iyi yemek. Best food. <laughs> En iyi yemek kesinlikle katakat abi. Yani benim gibi sakatat seviyorsanız müthiş bir yemek. Çok beğendim. Gerçekten çok iyi. Ve yapımda emeğini geçen herkese teşekkür ederim. Yoğurtla beraber de çok güzel oluyor. Yoğurtsuz da, sade de çok güzel oluyor. Şimdi sade deneyeceğim. Çok iyi. Ben bunu çok beğendim. Katakat bence en iyi yemeklerden bir tanesi. Şimdi biz bunu bitirelim. Sonra başka bir yere gideceğiz. Onları deneyeceğiz. Abi çıktık katakatçıdan. Yani bayağı bir yemek yedim. Vay. Alev Show. Pakistan'da böyle manzaralar görmek çok nadir. Şimdi şöyle bir kebapçıya geldik. Bu kebapçının kebapları çok meşhurmuş. Z beni buraya getirdi. Dedi buranın kebabını yemelisin. Buraya gidelim. Şimdi geldik. Bakalım favori kebabını yiyeceğiz. Deneyeceğiz bakalım. Gola kebap. Gola kebap mesela 700 rupiymiş. Bundan bir sıfırı silin. 70 liraya geliyor şu. Gola kebap 70 TL falan geliyor. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Bu en meşhuruymuş ve Karachi'de çok yeniliyormuş. Bizim Adana Urfa gibi düşünün. Onu yemeye geldik şimdi. Adı neydi? Name? This name?
Beef kebab.
Beef kebap. Adı beef kebap. Şimdi ben teyzleyeceğim onu.
Şöyle bir lavaş veriyorlar. Lavaş sıcacık bu arada. Bayağı sıcak. Şimdi deniyorum bakalım. Tadı güzel, fena değil. Bir daha deniyorum şöyle bir. Böyle biraz fazla alayım. Böyle bol bol. Abi eti lime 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 yapmışlar. Kebap gibi, şey gibi. Kokoreç gibi yapmışlar eti. Ve çok yağda pişiyor bu. Bayağı da yağ var. Tadı güzel, çok baharatlı. Fena değil. Katakata benziyor. Katakat sem. Katakata benziyor. Ama yani katakattan daha az lezzetli, öyle söyleyeyim. Katakat daha lezzetliydi. Yani şey gibi böyle. Etin nasıl diyeyim size? Et böyle kıyma gibi olmuş ya. Kıymayı daha da zırhlamışlar. Daha da zırhlamışlar. Bol yağlı bu hale gelmiş. Ya fena değil ama hani çok yiyeceğim bir şey değil aslında. Çok eti bence tadını öldürmüş. Bence etin tadını çok alamadım bunda. Olay bu.
With some chutney.
Biraz da sos aldı.
And yeah,
It's good.
very good. One of the favorite.
Bunu çok seviyorlar ya. Buna bayılıyorlar vallahi. Denemeye devam ediyoruz bu akşam. Şimdi oradan da çıktım. Mantıyı denemeye gidiyorum. Bu akşam var ya denemediğim bir şey kalmadı ha. Çoğu şeyi denedim neredeyse. Ve hepsini bir akşamda deniyorum. Midem şu an Şampiyonlar Ligi. Karışık abi. Kimi ararsam var. Bakalım mantıcı hazır mı? Mantı 2'dir gidiyorum, mantı hazır değil. Umarım şimdi hazırdır. Abi mantıyı da herkes bekliyor yani. Seviyor demek ki yani. Geliyorum gidiyorum, mantı yok. Bakalım şimdi mantı hazır mı? Sanki herkes bu akşamı seçmiş diyeceğim ama her akşam böyle. Mantıyı söyledik. Mantı geldi. Şöyle bir sos var yanında. Mantı bu şekilde ama bir de mavi olarak bir tane mantı koymuşlar. Onu niye koydu bilmiyorum. Onu da gösterdi. Dayı şöyle yapıyor mantıyı. Tencerenin içerisinde pişiriyor. Tek tek diziyor buradan. Şuradan alıyor. Chicken. This chicken. Okay. Tavuk mantı bu. Biraz sosa batırıyorum.
पहली बार ट्राई करे एड़ो के भी ना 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 एड़ो के भी ना।
Abi içerisinde bildiğin yeşillik var. Şöyle ne var bunun içinde de? Valla soğan var, biber gibi bir şey var. Böyle yeşillikler var içerisinde. Bir de tavuk eti var. Çok az tavuk var. Şu acısı.
Güzel. Ama çok kuru. Hani böyle biraz böyle mantının suyu olsa çok güzel olacak. Hiç suyu yok. Çok kuru. Ya fena değil. Ama böyle wow müthiş diyeceğim bir tat yok. Bizim Türk mantısının çok kuru hali. Yani çok kuru bu. Bir de maviyi deneyeceğim. Çok kuru ya. Yani çok az tat alıyorum. Böyle müthiş aroma ağzımda dağıldı falan diyeceğim bir şey değil bu. Mantıyı çok beğenmedim ya. Sanki böyle kuru kalmış yani. Şimdi şöyle bir şey söyledim. Orman meyveleri varmış içerisinde. Şimdi bunu içeceğim bakayım. Bir de gel dedi içecek deneyelim dedi. Z burada. Good. Good. Biraz böyle asit koymuşlar içine. Asitli bir içecek. Meyveyi böyle tamamen sıkıp meyve suyu içmiyorsunuz. İçerisinde asit de var. Biraz böyle gazlı, daha doğrusu gazlı pardon. Gazlı içecek olmuş. Ya bildiğimiz Fanta gibi düşünün. Onun işte böyle orman meyvelisini düşünün. Gazlı içecek. Zaten bakın tüpler burada. Bu makineyle yapıyorlar. Yani bir şey sıkıp da bir şey içmiyorsunuz. Tamamen böyle gazlı bir şey içiyorsunuz. Standart şey yani. Normalde ben gazlı içecek bile içmiyorum o kadar. Bunu da deneyelim dedik bari. Z dedi deneyelim dedik. Beraber denedik. Şimdi buradan çıkacağız. Bakalım buradan çıkınca neler yapacağız ben de bilmiyorum. Ne denesek diyorum ama vallahi billahi patlayacağım. Abi yemediğim hiçbir şey kalmadı ya. Ya çocuk da şaşırdı ya. Hepsini bugünden mi deniyorsun diyor. Adam akıllı bir şeyler çıkarsa birkaç şey daha deneyebilirim. Abi binanın eskiliğine bakar mısınız ya? Burada insanlar yaşıyor ya. Ya korku filmi gibi ya. Şu ilerlerde elektrik bile yok. Elektrik yok oralarda komple. Çok vahim bir durum abi ya. Çok vahim. Burası en merkezi yerler ya. Şuraya bakın. Pencerelere bakın ya. Evler çok kötü durumda ya. Çok kötü. Fakirlik burada almış başını gidiyor. Zenginle fakir arasındaki uçurum farkı size anlatamam ya. Uçurum. Abi burada iki tane kasap var. Birisi şu karşıda duruyor. Birisi de burada. Burada tavukçu var. Hemen tavuklar burada canlı canlı alıp kesiyorlar herhalde. Bakın burada da etler yine dışarılarda. This way all beef.
Yeah.
Burası sadece kasapların olduğu bir yermiş. Allah'tan akşam geldik. Sıcak değil hava. Koku yok. Yani eğer buraya gündüz gelsen var ya, kokudan yemin ederim bayılırsın.
Kesen göremedim. Kesen görsem bazen görüyorum mesela. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musun? Bıçağı iki parmağı ayağının ayak parmağının arasına koyuyorlar. Baş parmağını. Eliyle tutuyor, ayağıyla kesiyor. Bir tane kesen görsem çekeceğim size. Hiç yok etrafta şu an kesen. Bakın ben size göstereyim bak abi çekiyor mesela bak. Ayağını bıçağı aldı. Şu an eliyle yapıyor. Az önce ayağıyla yapıyordu. Bak ayağını arasına koydu. Selamünaleyküm. Beyni çıkardı bak. Kuzunun beynini çıkardı. İşte bunu kata kat yapıyorlar. Böyle abiler kesiyor. Biz de yiyoruz burada. Bakalım daha neler göreceğiz ya. Yani burada hijyen aramayın. Hijyen hiç yok. Ben de her şeyi yedim. Et namına her şeyi yedik bir de. Yani bilmiyorum artık sonumuz ne olur. Şimdi bu videoyu izleyip ulan ülkeye hastalık sizin gibiler yüzünden geliyor diyenler olacaktır. Vallahi haklısınız ya. Denedik işte, ne yapalım. Bunları size göstermek istedim. Görün istedim. Dünyada böyle yerler de var. İnsanlar bu şekilde besleniyor. Bunu da görün istedim yani. Havai fişek atıyorlar bir yerde.
Wedding.
Biri evleniyormuş. Binaların hali. İnanılmaz eski ya. İnanılmaz. Bakın burada da var yine. Burada hep insanlar yaşıyor arkadaşlar. Buralar boş değil yani. Artık yiyecek bir şey vallahi bulamadık. Bütün Pakistan'ın yemeklerini yedik neredeyse. Diğerleri hep bizim bildiğimiz şeyler. Bu tavukmuş, mavukmuş, balıkmış. Bunlar bizim ülkemizde olan şeyler. O yüzden artık burada videoyu kapatıyorum. Pakistan sokak yemeklerinin lezzetlerine baktık. Sokak yemeklerinin hepsini denemeye çalıştım elimden geldiğince. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Pakistan'ın kaosundan hepinize selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.